Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şimdi Nisan ayı maaşı, ek ödeme ve otuz günlük ikramiye ile birlikte hesaplarınıza yattı. Şimdi önümüzde resmi tatiller var. Bir on dokuz Mayıs var, bir de Kurban Bayramı tatili var. Ee, hepinizin merakla beklediği on üç günlük TEDİYE ikramiye bayramdan önce yatacak mı? Ee, bu soru var. Henüz resmi gazetede yayınlanmadı. Resmi bir açıklama yapılmadı. Daha önce dediğim gibi resmi açıklama yapılmadan kesin yatacak diyemeyiz. Fakat geçmiş yıllara baktığımızda her zaman kurbandan önce, Kurban Bayramı'ndan önce yattı, resmi gazetede yayınlandı ve hesaplara geçti. Bu yılda yine Kurban Bayramı öncesi yatmasını bekliyoruz, tahmin ediyoruz. Resmi gazetede yayınlanmadan da kesin yatacak diyemeyiz. Çünkü onun bir tarihi yok. Tarihi Cumhurbaşkanlığı tarafından açıklanır ve resmi gazetede yayınlanır. Şimdi resmi tatillerde biliyorsunuz işçi çalışmaz. Eğer çalışırsa ekstradan iki yevmiye daha fazla alır. Dolayısıyla önümüzde on dokuz Mayıs resmi tatil var. on dokuz Mayıs'ta pazartesine denk geliyor. Dolayısıyla e, işçi için resmi tatildir. Eğer çalışan olursa da ekstra maaşın üstüne iki yevmiye daha fazla alır. Evet, on dokuz Mayıs pazartesi resmi tatil. Pazarda zaten çalışmıyorsunuz. Çalışmayanlar için diyorum. E, Cumartesi öğleden sonra olmak üzere pazar ve pazartesi e, çalışmayacaksınız. Çalışan da zaten resmi tatil ücretini alacaktır. E, daha sonra biliyorsunuz Kurban Bayramı tatili dört buçuk gündür. Dört buçuk gün ne zaman başlıyor? beş Haziran Perşembe saat on üçten sonra. Evet, beş Haziran Perşembe saat on üçe kadar çalışıyorsunuz. on üçten sonra cumartesi, pazar ve pazartesine kadar işe gitmiyorsunuz. Burada tabii biraz bir talihsizlik oldu. Hafta sonuna denk geldi. Dolayısıyla resmi tatilin içerisinde pazar ve cumartesi de e, gitmiş oldu. Normalde hafta içi olsaydı komple dört buçuk gün tatil yapacaksınız. Ama burada zaten siz cumartesi öğleden sonra çalışmıyorsunuz. Pazar günü de çalışmadığınız için de bu da sizler için e, bir e, talihsizlik oldu diyebiliriz. Dolayısıyla beş Haziran saat on üçten sonra e, pazartesi dahil olmak üzere tatil yapacaksınız. Yine bu saatlerde bir saat bile çalışan Arife günü birden sonra bir saat çalışana yarım yazılır. Çünkü Arife günü yarım gün ilan, resmi tatil ilan edildiği, edildiği için o günde yarım yevmiye yazılır. Perşembe günü Arife olarak ilan edildi. Dolayısıyla Perşembe günü saat birden sonra kimse çalışmayacak. Eğer çalışırsa orada bir saat bile çalışsa yarım yevmiye mesai yazılır. Diğer günler içinde bir saat bile çalışana da tam yevmiye mesai yazılır. Dolayısıyla bu şekilde izinlerinizi kullanacaksınız. Şimdi normalde kat personeli ne, ne yapıyor? Cumartesi dahil olmak üzere ayda sadece pazarlar istirahat yapıyor. Dolayısıyla Mayıs ayı otuz bir günden çıktığı için bu ay yirmi yedi gün çalışmanız olması gerekiyordu. Eğer resmi tatil rastlamasaydı. Yine resmi tatillerde çalışan, komple çalışanlar yirmi yedi gün üzerinden yemek ve iş primini alacaklar. E, fakat resmi tatilde çalışmayanlar, resmi tatillere rastlayan çalışma gününüz dört gün. Dolayısıyla resmi tatillerde komple izin yapanlar e, bu ay yirmi üç gün çalışmış olacaklar ve dolayısıyla yirmi üç günlük yemek ve iş primi alacaklar. Arife günü zaten işe geldiğiniz için o günü e, yine yemek yolunuz kesilmeyecek. Fakat Cuma günü, cumartesi ve pazartesi günleri gelmediğiniz için yemek ve iş priminiz kesilecek. Bir de on dokuz Mayıs var. Toplam dört gün yapıyor. Yani cuma, pazartesi bir de on dokuz Mayıs diğer pazartesine rastladığı için buradan dört gün yemek parasını eksik alacaksınız ve dolayısıyla resmi tatillerde on dokuz Mayıs ve Kurban Bayramı resmi tatilde çalışmayanlar e, yemek ve iş primleri kesileceği için yirmi üç gün çalışmış olacaklar geçen ay. Ama komple resmi tatilde çalışanların çalışma günü yirmi yedi gün olarak olacaktır. Bir günlük yemek ve iş primi iki yüz otuz T L yapıyor. Yani her bir gün için işe gitmediğiniz gün sadece iki yüz otuz liranız kesilir. Yemek yüz seksen dokuz nokta elli üç, kırk bir T L'de iş primi toplam sadece iki yüz otuz liranız kesilir e, işe gitmediğiniz gün e, yemek ve iş priminden dolayı. E, bu bilgilendirmeyi de sizlere yapmak istedim. Hepinize kolaylıklar diliyorum.